Merhaba arkadaşlar. Şöyle bizim hemen evlerin üst tarafındayım. Videomuza hoş geldiniz. Akşam olmak üzere, akşama bir saat falan var. Hatta saate şöyle bir bakayım. Saat 17.52. 17 Mayıs saat 17.52. Neden böyle saati dakikasına kadar söyledim arkadaşlar? Şöyle yanımda arkadaşlar bakın bir tane mantar var. Hemen bizim evlerin üst tarafında şurada. Bakın çok güzel. Burada ben mantar olduğunu hiç bilmiyordum. Bizim evlerin hemen üst tarafı burası. Dün gördüm bunu. Küçücüktü. Bugün bayağı büyümüş. Şimdi buna yarın tekrar bakacağım. Bir günde mantar ne kadar büyüyor? O yüzden az önce saati dakikasına kadar söyledim. Tarihi saati söyledim. Bir gün sonra gelip bakacağım. Bakalım ne kadar büyümüş. Sizlere de göstereceğim. Bir günde mantar ne kadar büyüyor. Onu ölçmüş olacağız. Şöyle bakın, şu anki boyu böyle. Yarın gelip baktığımızda ne kadar büyümüş olacak göreceğiz. Yeri de çok güzel. Buna ellemeyeceğim. Bir iki gün daha ellemeyeceğim. Yeri çok güzel zaten. Şöyle fotoğrafını da alayım. Burada buna hiçbir şey olmaz. Kimse de almaz. Kapalı bir yerde, hemen bizim evin üst tarafı. Bu arazinin sahibi de komşu köyden birisi. Yakınlarda gelmez. Buralara hayvan otlatmaya geliyorlar. Yazın geliyorlar buralara ama şu an gelmezler herhalde. Bir iki hafta daha gelmezler. Yani burada emin yerde bu. Yani hayvan falan da kırmaz. Kimse de almaz. O yüzden bir gün sonra gelip bakacağım tekrar ne kadar büyümüş, ne kadar olmuş onu da görmüş olacağız. Sizlere videosunu da çekerim. Şurada yanında bir tane daha çıkıyor. Keşke çoğalsalar. Burada küçük bir yer. Ben daha önce burada mantar olduğunu hiç görmemiştim. Şurada bir tane daha çıkmış. O da biraz kötü olmuş. Havalar iki gündür çok sıcaktı. Herhalde sıcaktan o biraz haşlanmış. Keşke o da sağlam olsaydı ama bu iyi gibi. Bugün de hava çok sıcaktı. Yarın yağmurlu görünüyor. Bu kurtarır gibi. Bu da büyür. Hem buna bakalım. Bunun da boyu bu kadar bugün. Bir gün sonra gelip tekrar bakacağım. Yarın akşam saat 17.50'de burada olacağım. Videosunu çekeceğim. Şuna bakın. Ne kadar büyümüş göreceğiz. Sizlere de videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şu anki boyu bu şekilde. Bir gün sonra gelip bakacağız.
Selam arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bir gün önce videosunu çektiğimiz mantara bakacağız şimdi. Ne kadar büyümüş diye. Aslında dün akşam videosunu çekmem gerekiyordu. Dün akşam saat 17:50 gibi videosunu çekmem gerekiyordu ama bugüne kaldı. Bir günü biraz geçti, yani 1,5 gün oldu diyebiliriz. 1,5 günde mantar ne kadar büyümüş. Hemen bizim evin üst tarafı, bizim evlerin üst tarafı. Mantarın 1,5 günde büyüdüğü, ne kadar büyüdüğüne bakacağız. Mantarımız bu şekilde <laughs> arkadaşlar, bakın. 1,5 günde ne kadar olmuş. Önceki baktığımızda ne kadardı? Şimdi ne kadar olmuş? Şöyle bakın, kocaman olmuş. Neredeyse 2 katı olmuş. Yani bir günde, 1,5 günde ne kadar büyüdüğünü buradan görmüş oluyoruz mantarın. Çok güzel olmuş. Güzel bir içi kızıl. Güneş olduğu için bugün biraz parlak çıkıyor olabilir. Şimdi bunu keseceğim, alacağım. Şöyle keselim. Daha fazla bırakmayalım çünkü daha fazla bırakırsak kurtlanır. Evet. 1,5 günde mantarın ne kadar büyüdüğünü görmüş olduk. Neredeyse 2 katı olmuş <laughs> arkadaşlar, bakın. Çok güzel bir mantar. İç tarafı da bakın ne kadar güzel. Neredeyse 1,5 günde 2 katı olmuş diyebiliriz. Çok güzel bir mantar. İçi kızıl.